Çocuk lütfen uyu, lütfen uyu, lütfen uyu diyorum sana. Uyudu mu? Ay maşallah çok tatlıymış. Dur ben bunu bir hırpalayayım. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu. Oy çok seviyorum ben, çok seviyorum çocukları. Oy bayılıyorum, ısırıyorum ben bunları. Sarsılmış bebek sendromu. Shaken Baby Syndrome. Sarsılmış bebek sendromu. Başlıyoruz. Çocuk istismarına bağlı kafa travması olarak da tanımlanır. Bebekte ani travmaya bağlı olarak ortaya çıkan bir beyin hasarı durumudur. Süt bebeklerinde boyun kasları henüz kafayı dengede tutacak kadar gelişmemiştir ve ani sarsılmalarda bebekler kafayı sabit tutamazlar. Bu ani sarsıntılar sonucunda beyinde damarlar yırtılabilir, beyin kanaması ve ödem görülebilir. Bu durum kalıcı hasar bırakabilir ve ölümle sonuçlanabilir. Peki sarsılmış bebek sendromu nasıl olur? Hangi hareketleri yaptığımızda bu tabloyla karşılaşırız? Haydi devam edelim. Öncelikle belirtmek isterim ki sarsılmış bebek sendromu sanıldığı kadar kolay gerçekleşmez. Bebeğinizle oyun oynarken, dizinizde zıplatırken ya da bebeğiniz düştüğünde sarsılmış bebek sendromu olma ihtimali çok düşüktür. Kafa çarpmaları ya da düşme sonucu olan beyin hasarlarının bulguları sarsılmış bebek sendromundan oldukça farklıdır. Yeni doğan bir bebeği bir yaşına kadar zıplatmak, hoplatmak, havaya doğru atmak gibi ani sarsıcı durumlardan korumak gerekiyor. Sarsılmış bebek sendromu bir çeşit çocuk istismarıdır. Bir şekilde susmayan, ağlayan çocukların susması için genellikle ebeveynlerin yorgunluk, stres ya da öfke krizi anında bebeğe fiziksel tepki vermesi ve bebeğin de buna maruz kalması ana nedendir. Bu nedenle hastanelerde tespit edilen bu tür vakalara sarsılmış bebek sendromu değil de çocuk istismarına bağlı kafa travması denir ve yasal süreç böylece başlar.
Vay benim çocuğum düşmüş, anası bakmamış, beşikten taklatmış, merdivenlerden düşmüş.
Ya da sevgi gösterisini abartarak
Ben çocuğu zaten hırpalayarak sevebiliyorum kardeşim. Ne demek yani kendi çocuğum. Bilerek mi zarar verdim yahu?
gibi ifadeler yasal süreci durdurmayacaktır.
Heh, çaldı. Ha, alo, hastanede misiniz? Tutanak mı tuttular? Versen bakayım memura. Alo memur bey. Kardeşim çocuk benim, biz severken oldu ya. Ben çocuğu normal sevemiyorum, böyle hırpalayarak sevebiliyorum. Ben çocuğa niye zarar vereyim kardeşim? Neden tutanak tutuyorsunuz, yasal süreç başlatıyorsunuz? Tamam abi. Hı hı. Evdeyim abi. Hı hı. Tebrik etmeye geliyorsunuz. Tevkif etmeye geliyorsunuz. Saygılar abicim. Tabii abicim, kanundan kaçılmaz.
Sarsılmış bebek sendromunda beyinde ne olur?
Beyin yüzeyi dışında kanamalar, göz damarları ve retinada kanamalar, beyne giden oksijenin yeterli olmaması durumu, beynin farklı bölgelerinde kalıcı hasarlar gerçekleşebiliyor. Sarsılmış bebek sendromunda erken dönemde ise tiz sesle ağlama, solunumda zorluk, beslenme geriliği, uykuya meyilim ve ani titreme krizleri, yine gözün arka duvarında yani retinada kanamalar görülebiliyor. Geç dönemde ise öğrenme geriliği, ani felç, beyin ya da omurilik hasarları görülebiliyor. Bebeğin konuşmaya başlamaması, görmediğinin fark edilmesi, öğrenme güçlüğü çekmesi gibi gelişim sorunları sarsılmış bebek sendromunu belli eder. Eğer bebeğinize siz bakmıyorsanız ve erken dönem belirtilerinden herhangi birini gözlemlediyseniz acilen doktorunuza başvurun. Her ne kadar bakıcınıza ya da ailenize çok güvenseniz de yalnızca on beş saniyelik bir sarsıntı sarsılmış bebek sendromuna neden olabiliyor. Geldik en önemli konuya. Sarsılmış bebek sendromunu önlemek için neler yapmalı? Haydi videoya devam edelim. Öncelikle bebeğinizi güvenmediğiniz hiç kimseye emanet etmeyin. Bebeğinizin beyin gelişimi için kritik olan ilk on iki aylık dönemde bebeğinizle oyun oynarken bile dikkatli olun. Bebeğinizi uyutmak için hızlı hızlı sallamayın. Her ne kadar sarsılmış bebek sendromu riski iki yaşına kadar yüksek olsa da sonrasında da gelişebiliyor. Bu nedenle akran zorbalığı konusunda dikkatli olun. Çocuğunuzun yaşı kaç olursa olsun vücudunu ara ara kontrol edin. Morluk, yanık gibi şiddet belirtileri varsa dikkatli olun. Sarsılmış bebek sendromunun en büyük nedeni istismardır ve şiddet sonucunda ortaya çıkar. Bu nedenle eğer çevrenizde aile içi şiddet, bağımlılık gibi sorunları olan bebekli aileler varsa onlara da dikkat etmenizi ve gerektiğinde polise başvurmanızı tavsiye ediyorum. Böylece minicik bir bebeğin hayatı boyunca yaşayacak engelleri ve belki de bir ölümü engelleyebilirsiniz.